Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Biz uzaydan geldik.
Biz uzaydan geldik.
Burası dünyaymış.
Burası dünyaymış.
Yanlış gelmişiz.
Yanlış gelmişiz.
Biz Venüs'e gidiyorduk.
Biz denize giriyorduk.
Yolumuzu kaybettik.
Yolumuzu kaybettik.
Dünyaya düştük.
Dünyaya gittik.
Haşat bir biçimdeyiz.
Değiliz.
Biz robot neslinden geliyoruz.
Hadi ben şuraya çıkayım.
Çıkma! Çıkma! Bilmediğin yerlere çıkma!
Beni çek burada.
Iron Maiden B52 2006 fabrika çıkışlı olup çekiyor.
Çekmiyor mu?
Burası dünya. Bizi dövdüler.
Dövdüler.